Burçların insanlar üzerindeki etkileri malum. Peki en çok kıskanılan burçlar ne olabilir? Laçin anlatıyor, birlikte izliyoruz şimdi.
Çok kıskanılan, en yakınları tarafından bile haset edilip sahip olduğu hayata ve çekici aurasına özenilen üç burcu. 3 numarada terazi. Girdiği tüm ortamlarda hemen kendini sevdirir. Yeni tanıyan herkesin onu bu kadar tatlı ve çekici bulması kıskanılır. Numarada boğalar. Huzur veren doğası. Dimdik ve kendinden emin duruşu. Boğaların ayakları yere öyle sağlam basar ki bu kararlılık bazılarını çileden çıkartır. Çoğu kişi için kıskançlık sebebi. Bir numarada güç, tutku ve hırs deyince ilk akla gelen burç akrepler. Hayatta en tepeye çıkma kararlılıkları, kazandıkları başarılar, çekici auralarıyla akrepler adeta kıskanılmak için yaratılmışlardır. Nasıl kıskanılmasınlar ayol?
Evet Laçin, çok teşekkür ederiz güzel yorumların için. Arkadaşlar sizler de yorum yazmayı unutmayın ve bizi destekleyin. Şimdilik hoşçakalın.